Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. İşletmelerde yaşanılan yolsuzluklar konusunda uzman kişiler olan hile denetçiliği mesleğiyle ilgili eğitim videoları serimizde bir videoyla daha karşınızdayız. Daha önce çekmiş olduğumuz videolarımızda hile nedir, hata nedir, hile ve hatanın birbirinden farkları nelerdir, hile denetçiliği mesleği nedir, işletmelerde yaşanılan hile türleri nelerdir gibi soruların cevabını sizler için araştırmıştık. Bundan sonraki videolarımızda işletmelerde çalışanlar tarafından, yöneticiler tarafından, satıcılar tarafından, alıcılar tarafından ve işletmeye yatırım satmak isteyenler tarafından yapılan yolsuzluk türleri hakkında özet bilgiler vermeye çalışacağız. Bugünkü videomuzun konusu işletmelerde çalışanlar tarafından yapılan yolsuzlukların neler olduğuna ilişkindir. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. İşletmelerde çalışan hileleri nelerdir? Şirketlerde hile konusunda genel sınıflandırma aşağıdaki gibidir. 1. Çalışan hileleri. 2. Yönetim hileleri. 3. Yatırım hileleri. 4. Satıcı hileleri. 5. Müşteri hileleri. Bundan sonraki slaytlarımızda bu sınıflandırmaya ilişkin açıklamalarımız olacaktır. Çalışan hilesi. Bir çalışanın içinde bulunduğu işletmenin kaynaklarını ve varlıklarını kasıtlı olarak uygun olmayan bir biçimde kullanarak veya ele geçirerek haksız kazanç sağlamasıdır. Hile, kasıtlı olarak yapılan gerçeklere, adalete, dürüstlüğe ve eşitliğe karşı aldatma, yalan söyleme ve dolandırma faaliyetidir. Başlıca çalışan hileleri. Zimmete para geçirme. Çalışanların işletmenin veya bir kişinin sahibi olduğu para, eşya, sabit kıymet gibi şeyleri kendi çıkarları için kullanarak üzerlerine almalarıdır. 2. Kayıt sonrası hırsızlık. Çalışanın işletmenin kasasından değişik yollarla kayıtlara alınmış parayı çalmasıdır. 3. Kayıt öncesi hırsızlık. Çalışanın işletmenin parasını henüz kayıtlara geçmeden çalmasıdır.
4. Çekleri nakitle değiştirmek. Çalışan çaldığı paralara karşılık sürpriz denetimlerden korunmak için kasaya aynı tutarda kişisel çekini bırakabilir. 5. Hayali alıcılar. Bu hile türünde çalışan yaptığı hayali satışlara karşılık aynı tutarda daha sonra kayıtlardan çıkaracağı hayali alıcılara kayıt girer. 6. Anlaşmalı kişi veya işletmelere olmayan borcun ödemesini yapma. 7. Sahte harcama belgeleri ile işletmeden para alma. 8. Harcama belgelerinin şişirilmesi. 9. Stokların çalınması. Çalışanlar kendi şahsi kullanımları ya da daha sonra satmak için işletme stoklarını çalarlar. 10. Hurda hırsızlığı. 11. Hayali giderler. Çalışanların sahte belgelerle hayali giderler oluşturmalarıdır. 12. Rüşvet. Çalışanların aldıkları rüşvet karşılığında alıcılara ve satıcılara çeşitli menfaatler sağlamasıdır. Fazla iskonto, ihalelerde öncelik gibi. 13. Mal ve hizmet alımlarında çift ödeme yapma. 14. İşten çıkmış çalışanı çalışıyor gibi göstererek yarar sağlama. 15. Fazla mesaileri şişirme. 16. Hayali çalışan göstermek, hayalet çalışan yaratarak bunlara ödeniyormuş gibi işletmeden para çekmek. 17. Kalitesi düşük veya eksik mal ve hizmet teslim alma. 18. Anlaşmalı satıcıdan fazla mal alma. 19. İşletme bilgilerini sızdırma. 20. Teknoloji hırsızlığı yapma. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu videomuzda şirketlerde çalışan hileleri konusunda sizlere özet bilgiler arz etmeye çalıştık. Videomuzda da detaylar açıklandığı üzere 20 çalışan hilesini anlatmaya çalıştık. Ama bununla birlikte çalışanların hileleri sadece bu 20 konuyla ilgili sınırlı değildir. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenerek paylaşmanızı bekler. Sağlık ve esenlikler dileriz.